Arkadaşlar Kürdistan haberlerine bakalım ne var ne yok. Bafil Talabani, pardon Y N K Başbakanı Yardımcısı, yani aynı zaman Y N K'nin yardımcısı Kubat Talabani Türkiye'yi hedef aldı ve Erbet Havaalanı'nda sadece peşmerge vardı diye Türkiye'yi yalanladı değerli izleyenler. Irak Kürdistan Bölgesi Yönetimi Başbakan Yardımcısı Kubat Talabani dün yaptığı açıklamada Türkiye'nin pazartesi günü vurulan Süleymaniye'deki Erbet Havaalanı'nda Y P G üyelerinin eğitim gördüğü iddiasını yalanladı. Talabani Türkiye'nin iddiasına atıfta bulunarak saldırganın bahanesini, e, saldırganlığın bahanesini kınıyoruz dedi ve havaalanında sadece Yurtsever, Kürdistan Yurtsever Birliği'ne bağlı anti terör birimi üyelerinin bulunduğunu söyledi. Saldırıda şehit düşenler ve yaralananların tamamı kahraman Kürdistan peşmergeleri ve terörle mücadele birimi mensuplarıydı. Onların dışında havaalanında başka hiçbir güç yoktu ifadelerini kullandı Bafil Talabani. Ee, değerli izleyenler, Y N K lideri Bafil Talabani ise saldırıyı terörist bir saldırı ve Kürdistan bölgesinin barış ve istikrarını bozmaya amaçlayan komplonun bir parçası olarak nitelendirmişti dün yaptığı açıklamada. Şimdi değerli izleyenler, İran'la ilgili önemli gelişmeler var. İran, Kürdistan partilerinden sonra bu kez Kürdistan'ı o partilerinin liderlerini istedi. Nasıl? Tahran yönetiminin tehditleri sonucu Kürdistan bölgesindeki Rojhilatlı Kürt partileri İran sınırından uzaklaştırılmış ve kamplara gönderilmişti biliyorsunuz. İran şimdi de Irak'la imzalanan sınır güvenliği anlaşması kapsamında muhalif Kürt liderlerini yakalaması ve kendisine teslim edilmesi konusunda Irak'ta Irak'a bir ultimatum veriyor ve bu amaçla hazırladığı listeyi de e, Bağdat'taki yargı makamlarına verdiği bildiriliyor. Öte yandan İran'a e, İRNA Haber Ajansı, İran'ın bu resmi ajansı e, Al Malala internet sitesine dayandırdığı haberinde Tahran'ın Kürt örgütleri liderlerinin isimlerini bile Bağdat'a tek tek verdiğini yazmış. İlgili kaynaklara dayandırılan haberde listede Tahran'a iade edilmesi istenen otuz sekiz kişinin isimleri varmış değerli izleyenler ve bunlar hakkındaki, do, hakkındaki dosyayı da Irak'a teslim etmiş. Ee, yani bana bu liderleri, bu Kürt parti liderlerini bana teslim edin, biz bunları yargılayacağız. İran'da biliyorsunuz e, yargılama şöyle oluyor İran'da. Kürtlerin yüzde doksan dokuzu İran'da idam ediliyor. İran'da siyaset yapmak, hele hele ki Kürtlerin siyaset yapmanız kesinlikle yasak, yasaktır ve onun karşılığı idamdır. Yani bana verin. Siz partileri kapattınız biliyorsunuz ki Kuzey, Güney Kürdistan hükümeti yani Y N K ve K D P Bu partiler onlara bağlı yani. O partileri çekmişlerdi İran'dan. E, karargahları falan Güney Kürdistan'daydı. İran bombalamalar falan geçen sene gerçekleştirdi. Geçtiğimiz aylarda süre verdi. Dedi siz buraları bu e, partileri falan kapatmazsanız, buralardan sürmezseniz, silahlandır, silahsızlandırmazsanız biz dedi vururuz hepsini. Ve korkudan bütün o kampları falan kapattılar. Karargahları falan hepsini yaktılar. O görüntüleri de paylaştılar. Silahlarını falan e, çoğunu da e, imha ettiler. Ama İran ne diyor? Yok diyor, olmaz. Tamam, partileri siz dağıttınız ama ben o partileri kuranları da onları yönetenleri de istiyorum diyor. Düşmanlığını o şekilde ancak şey yapacak. Şimdi değerli izleyenler bakınız. Eğer bir anlaşma yapılmış olsaydı Kürt partileri arası, Kürtlerle İran arasında bir ne bileyim barış anlaşması, bir vesaire, silahsızlandırma, görüşülerek bir şey yapılmış olsaydı ya da İran bu partileri muhatap alıp bir öyle bir durum ortaya çıkmış olsaydı biz derdik ki ya normal, yani bunlar anlaşmışlar, görüşmüşler, silah bırakmalar normaldir derdik. Ortada hiçbir şey yokken, yokken İran sadece tehdit ederek Kürt partilerin tamamını sürdü Güney Kürdistan'a. Orada da sürdü. Karargahlarını bombaladı, dağıttı. Oradaki peşmerge gücünün tamamını dağıttı, kamplara koydu. Tek tek şu anda hepsi kimlik kontrolü altında açık cezaevi gibi kamplara konmuş değerli izleyenler. Ve bu kamplar da İran tarafında size söyleyeyim İHA SİHA'larla falan kontrol ediliyor. O yüzden İran diyor ki yok kardeşim e, bu, bu yetmiyor bana. Sizden iyisi bana o liderleri de bir verin, ben onları da halledeyim. Ondan sonra içim rahat etsin. Verecekler, ben size söyleyeyim. Bak K D P ve Y N K'den bunu da bekleyebiliriz. İnanın bana. Neyse. Ee, değerli izleyenler, bu arada e, Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a mektup gönderen Kürdistan Zerdüştler Topluluğu e, hazırlanacak yeni anayasanın Kürt realitesine göre yeniden yazılmasını talep ediyor. Mektupta anayasadan tek dil, tek bayrak, tek vatan şiarlarının çıkarılması istendi ve çoğunlukçu eşit vatandaşlık prensiplerine, demokratik ve uluslararası standartlara uygun ve hiç kimseye kimseyi dışlamayan bir anayasa önerisinde bulunduğu Erdoğan'a yazdığı mektupla. Şimdi yeni anayasa gündemde, hatta dün e, eski H D P milletvekili, eski bakan hatta e, bir paylaşım daha yaptı. Dedi halen ısrar ediyorum, yeni anayasa tartışmalarından önce genel af gündeme gelecek ve bu genel af anayasaya da, yeni anayasada yansıyacak gibi bir iddiasını sürdürdü. Ee, yani bilmiyoruz biz tabii ki ne var ne yok, Erdoğan ne yapacak. Fakat şunu biliyoruz. Erdoğan'ın ne zaman nerede ne yapacağı, hangi açıklama yapacağını e, hakikaten de görmek e, Yani ya da tahmin etmek mümkün değil. O yüzden hani şöyle bazıları şey diyor ya, e, ya Erdoğan artık bir şey yapmaz, işte anayasala falan. Bence yapabilir. Yani Erdoğan bu yerel seçimleri de kazanmak için her şey yapabilir. Biz yerel seçimleri bir kenara bırakalım. Yani şahsen Erdoğan anayasa böyle bu Türklük meselesini falan çıkarırsa Kürt ya da ne bileyim madem Türkler varsa Kürtleri de eklerse, diğer hakları da eklerse ya da basit bir cümleyle işte Türkiye'de yaşayan bütün haklar derse valla olumludur. Herkes destek verir yani. Ya da Kürt kültürü ya da Kürtlerle ilgili nasıl ki Türk dili, Türk kültürü güvence altındaysa, Kürtlerin de güvence altına alınırsa Kürtler tabii ki destek verir. Niye destek vermesinler, değil mi? Neçirvan Barzani'den bugün bir açıklama geldi. Niye bugün Neçirvan Barzani Güney Kürdistan Başbakan Yardımcısı Başkanı olarak e, Uluslararası Koalisyon Güçlerinin Suriye-Irak Komutanı Tüm General Joe Woffel ile bir görüşme gerçekleştirdi ve ardından bir kısa açıklama yapıldı. Görüşmede Peşmerge güçlerinin birleştirilmesi masaya yatırıldığı açıklandı değerli izleyenler. Woffel bu konuda belli bir ilerleme kaydedildiğini ancak süreç önünde büyük engeller teşkil ettiğini ve sorunları çözme için bir araya geldiklerini söyledi. Ee, Nêçirvan Barzani Kürdistan bölgesinin sürecin başarısı ve Peşmerge'nin birleşmesi için kararlı bir şekilde çalıştığını da aktarmış Woffel'a, Amerikalı generala. Ee, yani uzun zamandan beri Amerika artık son uyarılarını yapıyor biliyorsunuz ve eğer Güney Kürdistan Peşmerge güçlerini birleştirmezse Peşmerge'ye bütün yardımlarımızı keseriz demişti Amerika. Son bir yılda sürekli tehdit ediyor Güney Kürdistan'ı, toplantılar yapıyor. Belki de bu son toplantı olabilir. Çünkü altı ay içerisinde bunu çözeriz diye söz vermişlerdi. Arada bir yıl geçti. Halen sözlerini yerine getirmediler. Y N K ile K D P zaman zaman görüşüyor. Bu konularda bazı adımlar da atıldı. yetmiş grupluk, seksen grupluk, dört yüz kişilik grupların işte merkeze bağlanması noktasında adımlar da attılar. Onlar şunu sandılar. Sandılar ki biz e, bu küçük adımları da atarsak, adımlar küçük de olsa Amerika bu adımları yer ve e, biz de böylece bu işten sıyırmış oluruz. Amerika bunu kabul etmez. Amerika zaten kaç peşmergenin olduğunu, kime bağlı olduğunu, kimin talimatıyla bunların hareket ettiğini hepsini biliyor. Diyor ki bir bakanlık kurun kardeşim. Siz hükümetsiniz, sizin parlamentonuz var. Peşmerge bakanlığını kurun ve bütün peşmergeleri o bakanlığa bağlayın. Yani tek yetkili, yetkili Mesrur Barzani, Neçirvan Barzani, Kubat Talabani, bilmem Bafil Talabani olmasın. Yetkili o bakanlıkta seçtiğiniz kim ise o yetkili olsun. Ama bunlar da yapmıyor. Niye yapmıyor? E doğrudur. Yani üç, dört, beş, altı, yedi peşmerge grubu vardır. Ee, Goran, Soran, ne bileyim Golan peşmergeleri, Roj peşmergeleri var ve var, yani özel birimler var vesaire. Dolayısıyla Amerika bunlara karşı e, duruyor. Şimdi değerli izleyenler, Y N K lideri Talabani'den önemli bir açıklama geldi Irak'a yönelik. Çünkü Türkiye'nin saldırıları devam ediyor. Kürdistan Yurtseverler Birliği Başkanı Bafil Talabani dün Irak'ın başkenti Bağdat'ta Irak Yüksek Yargı Konseyi Başkanı Faik Zeydan ile bir görüşme gerçekleştirdi. Görüşmede Erbel, e, Erbet Havalimanı'na yönelik saldırı ele alındığı açıklandı. Irak Yüksek Yargı Konseyi'nden yapılan açıklamada görüşmede Erbet Havalimanı'na yapılan saldırı sonrası yasal yollara başvurma ve dava mekanizmaları tartışıldığı ifade ediliyor. Bafil Talabani'nin ofisinden yapılan açıklamada ise ülke sınırlarını korumak ve ihlallere karşı çıkmak hepimizin görevidir. Topraklarımızın ve ülkemizin istikrarı tehlikeye atılmadı, atılmamalıdır ve bu saldırılara bir sınır konmalıdır ifadeleri kullandı. Erbet Havalimanı saldırı ve Halepçe'nin e, Erbil Havalimanı e, saldırısı ve Halepçe'nin il statüsü e, noktasında Irak Yüksek Yargı Konseyi'nin e, gereken hukuki adımları atacağı açıklandı. Halepçe'nin uzun yıllar boyunca bedel ödediğini de hatırlattı. Yani iki saldırıya yönelik de yeni bir şey yapacaklar. Bilmiyorum. Süleymaniye'nin Erbet ilçesindeki havaalanına biliyorsunuz on sekiz Eylül Pazar günü bir saldırı gerçekleştirmişti ve Y N K'ye bağlı özel birimlere üye olan üç peşmerge yaşamını yitirmişti. Y N K Başkanı Bafil Talabani saldırıyı Kürdistan bölgesi ile Irak sınırının bariz ihlali olarak değerlendirmişti. Yine Kürdistan bölgesi ve özellikle Süleymaniye'de güvenlik ve istikrarı yok etmeyi amaçlayan bir komplonun parçası olduğunu söyledi ve biliyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri başta olmak üzere birçok ülkede yine bu saldırıyı, Irak'ın bu saldırısını kınamıştı. Güney Kürdistan'da da sadece Neçirvan Barzani bir cümleyle bu olaya değinmişti. Değerli izleyenler, öyle geniş kapsamlı bir açıklama falan da yapılmadı ve halen Güney Kürdistan'da aynı gün biliyorsunuz bu K N K saldırı da gerçekleşti ama bu saldırıya ilişkin de hiçbir açıklama şu ana kadar